Ah be kadın,
Eğer yaşıyorsan senin için ağlayan, senin için kaygılanan birileri var demektir. Sen de onlar için yaşa. Eğer yoksa gelecekte uğruna yaşayacağın birileri karşına çıkacaktır. Belki adı aşk olur, belki dostluk. Onları düşün. Onları bekle. Ama yaşa.
Anladım yazılmış en güzel sözlerin anlamı
Ne işin var senin burada? Azra ne olur git buradan.
sensin
Aramızdan çekil. Ben Yiğit olmadan yaşayamam.
Tamam. Tamam, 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 tamam. Bak ben buradayım, tamam. Şimdi sakin sakin her şeyi en başından anlat, tamam mı Gönül? Tamam, dinliyorum ben seni.